Herkese merhaba, Az Veganlar Ne Yiyor programı hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün badem sütünden beşamel sosu yapacağız ve bu beşamel sosuyla karnabaharlı, brokolili ve yani çok kalmadı ama biraz lazanya şeyimden var. Makarna mı denir artık, lazanyamdan var. Bir badem sütümüzü yapalım. Tıpkı kajuda olduğu gibi bademlerimi de beş yüz yıldır suda bekletiyorum. Kocam gibi görmesin valla. Adamcağızın içi gidiyor böyle ben beş yüz yıl bekletince bir şeylere. Haklı, haklı, bir şey demiyorum. Ama suyun içinde bekleyince bir şey olmuyor. Sadece arada suyunu değiştirin ve kullanmadan önce iyice bir durulayın. <gasps> Kurtar kurtar. Badem kaç para biliyor musun sen? Sen badem kaç para biliyor musun? Kurtarırım ben size. İyice yıkarım. Kurtar kurtar kurtar. Kocam görmesin. Ben ona bağışıklık kazandırıyorum. Hep söylerim. Bu evde ben olduğum sürece kolay kolay hastalanmayız. Bir bardak ölçü almıştım. Şu an yere düşürdüm bir sürü. Gitme buradan. Neyse ki bugün evi temizlemiştim. Her zamanki gibi. Tertemiz evimiz. Ama yine su tuttum. Bir bardağa kaç ölçü koysam? İki ölçü mü koysam? İki bardak mı koysam? Üç bardak mı koysam? Beşamel sosunun ne kadar olmasını istiyorum. Bir ölçü bundan. İki oldu. İki bardak bence yetmez. Üç olsun. Üç oldu. Şu anda badem sütü yapmaya gösteriyorum size. Çaktırmadan. Bunu çektikten sonra badem sütü olacak. Evet. Geliyorum, geliyorum. Of, çok dağıldım. Gelemiyorum, gelemiyorum. Önce dedim ki karnabahar ve brokolilerimi yıkadıktan sonra şöyle aralarına hani lazanya hamurunu koyabileceğim şekilde böyle bir doğrayayım dedim. Bunlar hazır. Peynirimiz bitkisel bazlı. Bıçağımız ve rendemiz. Çok değil, arar. O beni arada bir. O benim hayatımın tuz biberi. Yeter bu kadar. Şimdi çektirdiğimiz sütümüzü bir tülbent yardımıyla, bu benim süzdürgeçim, bunun yardımıyla sütümüzü hazırlayacağız. Şuncağızıma. Oh, badem sütü. Badem sütümüz şu anda beyaz kapta kalan. Tabii üstüme döke saça. Çünkü ben yapıyorum biliyorsunuz. Abi her yere döktüm ya. Ben bu evi daha yeni temizledim. Yavaş yavaş diyorum. İnşallah bademlerim bozulmamıştır. Size müthiş bir haber. Vücudumuz her bozuk şeye tepki vermez. Onunla mücadele edebilir. İşte böyle de bağışıklığımız güçlü. Yoksa her şeyden hasta olurduk. Bu da bozuksa ben vücudumun en fazla cırcır olacağını düşünüyorum. Hiçbir şey boşa gitmemeli. Kendime not. Bir dahaki sefere suya koyduğun şeyleri hemen yap. Canımı sıkma benim. Nafia. Ah yeter, biraz şurayı sileyim. Her yere dökülmüş, her yere. Abo, buralar hep badem sütü.
Beşamel sos için hazırız. Burada yapacağım. Altını açtım. Unumu aldım. Unumu eledim, eleğimi astım. Zeytinyağlı. üç kaşık gibi koyacağım ya da dört altı kaşık gibi koyacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Her şeyi kaşıkla saya saya yapsaydık yanmıştık yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi güzelce bunu karıştıralım. Ama bak bence biraz daha yağ istiyor. Ben artık göz kararı yapmayı öğrendim bunu. Çok da umursamıyorum ölçüleri açıkçası. Bakın. Kıvamını aldı bile hemen. Ama biraz kokusu çıksın yoksa olmaz. Bu sırada tuz da koyalım. Hih! Abo çok mu oldu? Biraz karabiber de koyalım. Biraz aceleye geldi. Her şey üst üste geldi. Güzelce kavuralım. Ve şurada duran hazırladığımız badem sütünü yavaş yavaş koyalım. Herhalde bu bir iki litre falan. Ben mesela kıvamı tutturamayınca biraz bir kaşık daha un atıyorum vallahi. Umurumda olmuyor çok ölçüler. Yani kısacası çok stres yapmıyorum. Beşamel sos eskiden düşüncesi bile beni geriyordu. Of ya tutturamazsam diyordum da. Sonra zınk diye un atıveriyorum. Tutuyor. Sütüm gözüme fazla geldi. Hemen bir kaşık un atıyorum bak. Bak şu hıza bak. Şu hıza bak. Çok sabırsızım ben. Nafia in the kitchen. Bir kaşık daha atıyorum. Bana ne ya? Biraz ağırlaştı sütümüz. Bu da aslında iyi bir kıvam. Bakın. Mükemmel olmuş hatta. Hemen kapattım altını. Kenara aldım. Her şeyimizi şöyle koyalım. Peynirim de burada gözükmüyor ama olsun. Bir kat buna dökelim. Beşelim elimizi. Şöyle yedirelim sağına soluna. Kim duyarsa duysun. Şöyle unuma un ekliyorum. Biraz daha bundan koymamız gerekiyor. Hoppa. Sebzelerimizi koyuyoruz. Bol bol. Seyircim hoş geldin. Video çekiyorum. Dobi peynir. Biraz peynir. Çok değil arar o beni arada bir. Ne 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 ne. Sevdiciğim ne haber? Hoş geldin. İki dakika, iki dakikalık sadece kameramanlık yapar mısın?
Yaparım.
Sadece iki dakika bitti işim. Şimdi ben beşamel soslu fırında altına ve üstüne çok az da olsa şey koydum. Lazanya. İnşallah güzel olur. Artık sekiz gün boyunca bunu yeriz. Üzerinde kalan peynirleri koyalım. İçinde de var peynir. Şimdi, şimdi seyircim son bir işimiz kaldı. Ah, her şey yerlere uçuyor. Önce bunu koyacağım. Sonra alüminyum folyo. Alüminyum folyo direkt koymayacağım çünkü zararlı biliyorsunuz. Öyle diyorlar. Doğrudur.
Ve fırına koyacağım. Neden böyle üstüne kapadım bilmiyorum. Gerek var mıydı bilmiyorum. Önceden ısıttım bu fırına. Herhalde bir...
Eskiden yemek programlarında şey vardı. Sen niye öyle yapmıyorsun?
Nasıl?
İşte bu da daha önceden yapmış olduğumuz fırına koyarlardı da hemen program aksın diye daha önceden yaptığını hemen çıkartırdı koyardı ya tezgah.
Oha, düşünsene ben iki kere yemek yapıyorum. Önce yapıyorum sonra çekiyorum bir daha.
Ama profesyonel bir program olmak istiyorsan bunların hepsini yapmak zorundasın.
Sonra da şey aşevi olarak kapımızı açıp herkesi davet edelim. Vegan menü. Mutfağımızı çek. Şu hale bak. Badem unu kaldı ya, süt yaptım tabii bu beşamel sos için.
Evet.
Ya bu badem ununu az önce kurutacaktım fırında ama sonra dedim ki bir kere ben bundan çok güzel bir şey yapmıştım. İnanılmaz tuzlu olmuştu. Tek sıkıntısı oydu. Şimdi tuz ayarını tutturup güzel bir badem krakeri yapacağım.
Badem krakeri mi? Badem krakeri nasıl yapılıyor Nafia Hanım?
Ben de bilmiyorum. Bakalım biraz tuz koyalım. Bakın bu sefer az koydum. Evet arkadaşlar. Şimdi birazcık unla bağlayacağım. Çok koymayacağım. Bakın göz kararı. Strese yer yok. Baharatlarımızı koyalım. Stres yok. No panik. Tatlı biber. Nane, kekik, az zerdeçal, biraz zeytinyağı. Gitme ya burada. Abo, gerçekten biraz kalmış. Şimdi bunu karıştırıyorum. Bakın güzelce karıştırdım. Karıştırmadım, karıştırıyorum. İyice bir araya gelsin. Bakın böyle şekil verebiliyorum, gördünüz mü? Mercimek köftesi gibi. Buna taze maydanoz falan da koyabilirsiniz ama ben koymayacağım. Öyle her şeyle o kadar uğraşamam. Tamamen göz kararı. Şu noktaya getirdim. Sonra alıyorum bunu. Bunu böyle koydum. Şöyle yayacağım. Bunun üzerine biraz daha olmayan yağdan koyalım. Neyse yeter bu kadar. Devir ekonomi devri. Evet şimdi bunu fırına koyacağız. Bunun altına atıverdim. Brokoliler kırk beş dakikadır fırında. Diğerleri de on beş yirmi dakika oldu. Önce bir kurabiye kısmını kontrol edeyim. Kalsın mı? İyi peki. O zaman bunu alalım bir kontrol edelim. Hazır mıyız? Oy. Pişmiş mi bunlar?
Hmm. Mı?
Pişmiş ya. Bundan sonra cıvık cıvık olur. Yani pişmiş de hani böyle şey değil. Vıcık vıcık değil. Zaten niye vıcık vıcık olsun ki değil mi sevdiceğim? Ben bunu kabul ettim. Ben. Sevdiceğim şimdi bize kibar kibar koyacağım. Oh çok güzel kokuyor. Aa bir de bakın ne yaptım. Sana ayırdım. Meksika fasulyeli, domatesli, biberli, avokadolu bir salata yaptım.
Ben de istemiyorum.
İstemiyor musun? Ben kibarlık yapıyorsun sanmıştım.
Hayır istemem. Bu lazanya öyle kesilmeden alınır mı?
Ama lazanya böyle kesilmeden... Ya ben uğraşmak istemiyorum artık. Çok yoruldum. Yemek yemek istiyorum sadece. Bulamaç olarak koymak istiyorum. Bak.
Kırıldı kolum kanadım.
Bir tane bana o kadar deneyelim bakalım. Ondan sonra sonra.
O ne demek deneyelim? Çirkin olduğunu düşünüyorsun. Önce ben deneyeyim. Karnabaharlarımız tam pişirmiş. Güzel ama karnabaharlarım biraz da yumuşayabilirdi.
Yani kırk beş dakika fırında kalıp nasıl pişmiyor ben de onu anlamıyorum. Yanlış şeyle mi pişiriyorum?
Beşamel falan güzel olmuş bayağı. Sevdiceğim. Ama siz bunu biraz daha bekletin bence çünkü biraz kıtır kıtır. Ama şey değil yani. Ee, pişmiş. Ama daha da kıtır kıtır şey e, yumuşak olabilirdi. Şimdi tam böyle yumuşamadı. kırk beş dakika tutmama rağmen. Önceden ısıtmış fırında. Ama tadı çok güzeldi. Ben çok beğendim yani. Sen ne düşünüyorsun bakalım?
Çok güzel.
Değil mi?
Evet, ben çok beğendim.
Sadece hani yumuşak olsa belki daha güzel olurdu ama.
Sebzeleri haşlayıp...
Ya normalde haşlamama gerek yok. Fırının normalde bu işi çözmesi lazım ama çözemedi. Haşlasaydım daha güzel olurdu. Yani onlar haşlasın değil mi daha pratik?
Ya sebzeler pişmemiş yani, o kadar.
Evet ama yani diri, diriler ama pişmemiş değiller ye.
Pişmemiş değil, çiğ değiller ama yumuşamamışlar.
Evet, o yüzden biz haşlayıp koyun içine. <laughs> Biz bir daha koyduk bunu. Çünkü içimize sinmedi değil mi?
Hı.
Oh, şimdi pişmiş gibi duruyor. Bak peynirler bile daha çok erimiş. Hemen kontrol ediyorum. Evet sevdiceğim.
Sevcim çiğ yedik biz bunu.
Ben bir daha yiyeceğim.
Ben yemeyeceğim bir daha.
Ben biraz daha yiyeceğim. Bir de bunu tatmak istiyorum. Bunu da çıkardık. Bunlara bakın. Şöyle. <gasps> Tam kıtır değil ama.
Keşke tam kıtır olsaydı.
Çok güzel.
Gerçekten kraker olmuş.
Evet arkadaşlar. Kurabiyeyi çok beğendim değil mi? Geçen de yapmıştım. Çok güzel olmuştu. Bu sefer tuzunu da tam ayarlamışım.
Efsane bildiğin çubuk kraker gibi olmuş.
Bildiğin çubuk kraker gibi mi olmuş? Ben anlıyorum değil mi bazen bu işlerden? O zaman beni takip etsinler mi?
Bak.
Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bak birileri yemeye devam ediyor. Sen bunu bitirirsin. Ama gerçekten güzel. Hoşça kalın.